Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kadroyu nasıl kurdum, tabii editörsüz halde nasıl bu oyuncuları aldım onu göstereceğim. Şimdi bunları ben nasıl söyleyeyim, editörsüz aldım hiç, yani başka hileler uygulamadan yaptım. Bir dakika göstereyim hatta. Evet, gördüğünüz gibi editör falan almamışım. Editör falan yok. Bunları nasıl aldığımı göstereceğim. Bunları bug'lı bir şekilde alıyorum yani. Tamamen kendi bir bug'ım. Yani benim keşfettiğim bir şey tabii bu. Hemen videoya başlayalım, uzatmak istemiyorum. Şimdi oyuncu aramaya geliyorsunuz, tamam mı? Dur, şunu sıfırlayalım, sadece ilgileni de çıkartalım. İstediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz. İlgilenen, ilgilenmeyen her oyuncuyu alabilirsiniz bu taktikle. Onayla diyeyim ben şimdi. Bir dakika. Çok özür dilerim. Şimdi mesela Bernardo Silva. Buna teklif yaptığımızda şart öner diyoruz. İstediği kadar istesin mesela, zaten para kazanma hilesini biliyorsunuz. Oyuncuyu yüksek miktarda satmayı biliyorsunuz umarım. Bilmiyorsanız YouTube'a bakabilirsiniz. Neyse mesela 3.54 istedi. Siz yine düşürmeye çalışın yani bunu bir küsür. Hatta şimdi değil. Yani önce ben bunu bir göstereyim. Kabul etmediğini bir göstereyim. Bir dakika, bunlar başka. Şimdi bunu geçelim. Reddet diyelim. Sonraki diyeyim. Silva teklifi yapıldı. İleri diyeyim. Video uzun olabilir, çok özür dilerim. Siz atlayabilirsiniz yani özellikle ilk 5-6 dakika atlamayın çünkü çok önemli anlatacaklarım var. Gerçi basit ama ilk anlamanız gerekiyor. Bernardo Silva sözleşme öner diyor. Bak şimdi burada kariyerimde bu aşamada geriye doğru bir adım atmayı pek istemiyorum diyor. Yani reddetmiş oldu. Konuşmalardan çık diyorum. Bunu ne için yaptım? Yani kabul etmediğini görmeniz için yaptım. Yani büyük takım da almamışım, Beşiktaş. Yani normalde kabul etmiyorlar ya. Şimdi tekrar gelirim oyuncu aramaya. Bernardo Silva'ya taktık abi, biz alacağız yani. Şart öner diyoruz, bakın tamam, istediği gibi alsın. Federico Valverde'yi de istiyorum mesela. Yani istediğiniz kadar alabilirsiniz. 3, 4, 5. Tabi miktarınız yettiği kadar alabilirsiniz. Bakın. Şimdi istedikleriniz oyuncuları dur bir düşürelim bunu.
İstedikleriniz oyuncuları başta teklif etmeniz gerekiyor. Salah da diyelim. İstedim. Tamam. Şimdi bu 3 oyuncuya teklif yaptım. Bernardo Silva, Federico Valverde, Salah. Bunlar üçü de normalde bana gelmez. Ama nasıl geleceğini size hemen göstereyim. Şimdi bakın. Şu mesaj kutusu var ya, bak işte bu. Bu 5 ya. Bunu 50 ve üstü olarak 50 üstüne getirmemiz lazım. Tabii max 50 oluyor. Ben bunu daha çok yaptığım için biliyorum. 50'ye geliyor. Siz de 50 olduğunda daha da fazla teklif yapın oyunculara. Mesela durun. Nasıl 50 haline getireceğiz bunu? Teklif yaparak tabii. De Bruyne'ye teklif yapıyoruz. Kaç oldu abi? 6 oldu. Neymar'a teklif yapıyoruz. Kaç oldu? 7. Böyle devam ettiriyoruz ta 50'ye gelinceye kadar. Şimdi ben videoyu durduracağım. 50 yaptığımda yine size anlatacağım devamını. Evet arkadaşlar, şimdi teklif yapa yapa 41'e kadar geldi mesaj kutusu. Devam ediyorum. Mesela herhangi oyunculara teklif gönderebilirsiniz. Anlamadığınız bir durum olursa bana yazın. Yardımcı olmaya çalışacağım. Aşağıda da Instagram hesabımı veririm. 45 oldu bu arada. Teklif yapıyoruz. Dur, olmuyor bu teklif, gönderilmiyor. Yani taktik şu. İstediğiniz oyunculara teklif yaptıktan sonra, mesela 2-3 oyuncuya yaptık ya teklifleri. Ondan sonra 50 kişi ve üzeri teklif yaparak hani ileri dediğimizde, hani az önce Bernardo Silva misali ileri dediğimizde sözleşme öner çıkıyor ya, 50 kişi sözleşme öner olacak. Bu 50 kişi de kabul etmediği için ilk başta hani Bernardo Silva, Salah, tam olarak hatırlamıyorum diğer oyuncu kimdi. Bunlara teklif yaptım ya. Bunlar sonda kalıyor yani. Birazdan ileri basacağım ya. Diğer ileride kalacak. Diğer ileride kaldığında ne oluyor? İşte bug'ımız tam da burada. Diğer ileriye kaldığında oyuncular direkt kabul edecek. Uzun süre düşündükten sonra teklifi kabul etti. Kulübe gelsin mi, onaylansın mı, onaylanmasın mı diye bir cevap çıkacak karşı şey yani soru çıkacak karşımıza. Biz de onayla diyeceğiz. Tabi istediğiniz oyuncuyu alacaksınız. Konu bu. Bakın mesela bunu da evet diyeyim.
Bak 49'da kaldı, bazen böyle oluyor yani 47'de de kalabilir, 50'de de kalabilir. Siz bunu gördüğünüzde işte devam edin, yani ne kadar devam ederseniz başta teklif ettikleriniz direkt kabul edilecek teklifleri. Tamam mı? Devam ediyoruz. Dur hatta bakayım. Mesela bunlar kabul etmeyecek bakın. Az önce Salah'a teklif ettim ya. Bakın işte Salah gözükmüyor. Bak, öncekiye basıyorum, basıyorum. Salah yok. Çünkü mesaj yeri kalmadığı için iki ilerleme sonrasında karşıma çıkacak ve direkt kabul edilecek tabi. Şimdi devam ediyoruz burada böyle yanıt, böyle devam devam diyoruz. Bakın. Şu gördüklerimiz teklifi kabul etmeyecek. Gözükmeyenler kabul edecek. Gözükmeyenler dediğim anda yani ilk başta teklif ettiklerim. Birazdan göreceksiniz zaten. Böyle sözleşme öneri çıkabiliyor bazen. Konuşmalardan çık diyorsunuz. Kabul etmeyecekler tabi. Sonraki diyoruz. Sonraki, sonraki, sonraki. Bakın şimdi hala olmadı. Durun. Bura. İşte bakın. 48 mesaj yine var. Bunların hepsine sözleşme öner, konuşmalardan çık yapın. Bakın burada Salah yine yok. Bulamıyorum. Bakın sözleşme öner diyoruz. Konuşmalardan çık diyoruz. Sözleşme öner, konuşmalardan çık diyoruz. Salah, Bernardo Silva burada yok. Çünkü diğer ilerlemede kalacak. Yani diğer ileride kalacak. Ve direkt kabul edeceğiz. Bazıları böyle kabul edebiliyor. Yani böyle. Dur hatta deneyelim, gelir mi? Yani yüksek istiyor, gelmesin. Şimdi durdurayım. Ben bunların hepsine konuşmalardan çık yapıp tekrar döneceğim. Evet, sonlara doğru geliyoruz. Yine konuşmalardan çık. Bir dakika, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ailemden biri seslenmişti. Devam ediyoruz. Konuşmalardan çık. Konuşmalardan çık. Biraz uzun ama yani değecek. Bitti. Artık yeniden iptal edildi diyor. Teklif yapın. Gerek yok. Teklif yapmayın burada. Sonraki basıyorsunuz. Devam, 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 devam. Bak, hepsini iptal ettim. Normalde de kabul etmeyecekler. Yine bakın Salah yok. Bernardo Silva yok. Belki gördünüz. Devam dedik. Bir daha devam diyoruz. Bakın devam.
Heh, işte bakın. Durun, Akman değil ya, dur. Heh, Silva. Beşiktaş. Durun bir dakika. Beşiktaş Silva transferini gerçekleştirmek üzere. Manchester City oyuncusu Bernardo Silva'nın Beşiktaş kulübüne 3.54 milyar değerindeki transfer artık tamamlanabilir. Bu anlaşma Beşiktaş için bir zafer olarak görülüyor ve taraftarlar heyecanla transferin tamamlanmasını bekliyor. Yanıtla diyoruz. Evet dediğimizde işte gördüğünüz gibi Bernardo Silva bizim takıma geliyor. Beşiktaş bakın. İşte yani taktiğimiz buydu. Bakın Valverde de ben hayır demek istiyorum çünkü istemiyorum. Kadrom geniş zaten. Siz istediğinizi alabilirsiniz. Salah da bakın imzalansın mı diyor. Direkt imzalıyor. Hayır dedim. Bakın işte De Bruyne de var. Bakın sadece 3 oyuncu değil. İstediğiniz kadar olabiliyor mesela. Hani dedim ya başta ne kadar istediğiniz oyuncu varsa mesela 10 oyuncu. 10 oyuncudan sonra bir sürü teklif edin ki o oyuncu buraya gelebilsin. Yani yanıtlaya gelebilsin. Hayır diyorum. Neymar da bakın gelmiş. Hayır dedim, gerek yok. Benim işime yaramıyor. Siz istediğinizi tabii alabilirsiniz. Sevmediğinizi alamazsınız. Tamamen sizin tercihiniz. Pedri alınır aslında ama kadrom geniş. Neyse video bu kadardı. Görüşmek üzere. Takıldığınız bir yer varsa kesinlikle bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.